Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamü ala Resulillah. Son senelerimizde çokça dernek, vakıf, sosyal yapı oluşturuldu. Bunlar idare heyetleri var, denetim merkezleri var, yasalar kontrol ediyor. Biz Müslüman olarak yani belli fıkıh hükümleri dışında hassasiyetimiz, İslami hassasiyetimiz açısından şu noktalara dikkat edeceğimiz nelerdir dersek deriz ki dernek, vakıf, sivil toplum yapısında şüphe uyandıracak ortam ve konulardan, işlerden uzak durulacak. Bir. İkincisi tartışmak ve ihtilaf, aykırılık gündemimizin dışında olacak. Hiçbir şekilde katılmayacağız. Üçüncüsü görevi isteyene değil hak edene vermeyi vazifemiz bileceğiz. Dördüncüsü bir şeyde fayda var, zararlı var ve biz tercih etmek zorunda kalıyoruz. Müslümanlar için daha faydalı hangisi ise, en faydalı hangisi ise, en az zararlı hangisi ise diye tercihimiz yapacak. Beşincisi de bir sosyal faaliyet olarak yaptığımız bir işin sonu bizi nereye götürecekse başını da o kabul edeceğiz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.